Bu video bir tesadüf değil. Eğer karşına çıktıysa bu bir ilahi koruma mesajıdır. Senin enerjini tüketmeye çalışan biri vardı. Ama Rabbin eli senin üzerinde oldu. Şimdi gerçeği öğrenme ve yeniden ayağa kalkma zamanı. Sevgili ruh, hayatına bir noktada girmiş, seni seviyor gibi görünmüş, hatta seni seninle zayıf anlarında yakalamış biri olabilir. Belki dostun, belki partnerin, belki de ailenden biriydi. Ama bir şey fark ettin. Bu kişi seni büyütmüyor. Aksine içten içe seni eritiyordu. İşte melekler şimdi seni bu konuda uyarmak için burada. O kişi senin ışığını kıskandı, enerjini aldı, gücünü çaldı ve seni zayıflatmak istedi. Ama bir noktada sistem devreye girdi. Allah'ın koruyucu eli seni onun karanlığından çekip aldı. O gece rüyanda gördüğün şey, o gün içine doğan his, sebepsiz gelen uzaklaşma arzusu. Hepsi ilahi korumanın sessiz adımlarıydı. Bu video boyunca o kişinin enerjisinin nasıl çalıştığını, Allah'ın seni nasıl koruduğunu ve senin neden hala dimdik ayakta olduğunu birlikte göreceğiz. Çünkü sen korunmuş bir ruhsun ve artık sana kötülük edenlerden değil, seni yükseltenlerden yana olmanın zamanı geldi. Bazen bir kişi sana fiziksel olarak zarar vermez ama ruhunu gün gün çökertebilir. Bu kişi sana yakın davranır, seni anlıyor gibi görünür, seni dinler ama bir yandan da içten içe seni sabote eder. İşte bu bir gizli saldırıdır ve çoğu zaman fark edilmez. Çünkü sözcüklerle değil, enerjiyle yapılır. Bu kişi senin başarılarını küçümser, seni manipüle eder, kendine bağımlı kılar. Sana sen yapamazsın, sen eksiksin, bensiz bir hiçsin gibi açık cümleler kurmasa bile davranışlarıyla seni buna inandırır. Ve bu inanç zamanla içindeki ışığı söndürmeye başlar. Melekler bu süreci gözlemler. Sen ne zaman içindeki sesin sustuğunu, sabahları uyanmak istemediğini, insanlarla iletişim kurarken zorlandığını fark ettiysen, işte orada bir enerji saldırısı başlamış olabilir. Bu bir tesadüf değildir. Bu kişi senin ışığını taşıyamadığı için seni aşağı çekmeye çalışır ve eğer sen fark etmezsen bu sessiz saldırı uzun vadede senin hayata karşı motivasyonunu da yok edebilir. Ama işin güzel tarafı şu ki Allah her kalbi görür, her niyeti bilir ve meleklerini göndererek bu saldırıyı kesmek için devreye girer. Belki bir gün aniden onunla olan ilişkinin değiştiğini fark ettin. Belki bir mesafe oluştu. Belki bir olay yaşandı ve araya bir soğukluk girdi. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Bu meleklerin seni yıkımdan çekip almasının bir yoluydu. Unutma, bu sessiz savaşın galibi oldun.
Çünkü senin içindeki ışık onun karanlığından daha güçlüydü ve Allah seni yalnız bırakmadı. Şimdi artık bu farkındalıkla yoluna devam etmenin zamanı geldi. Bazen en güçlü sinyal artık hiçbir şey hissetmemek olur. İç sesin, seni koruyan o rehber duygu sustuğunda artık kendi enerjine ulaşamaz hale gelirsin. Bu da aslında en ciddi alarmdır. Çünkü ruhunun sustuğu yerde başkasının sesi çoğalmıştır. O kişi sana fark ettirmeden kendi sesini senin iç sesinin yerine koymaya başlamış olabilir. Artık karar alırken onun ne düşüneceğini düşünürsün. Onun onayı olmadan adım atmakta zorlanırsın. Ve bu bağımlılık hali senin ruhsal bütünlüğünü zedeler. Melekler bu sessizliğin farkına varmanı ister. Çünkü iç ses, Yaradan'ın sana verdiği en özel kılavuzdur. Onu susturan her enerji seni kendi ışığından uzaklaştırır. Bu kişi kendi egosunu senin hakikatinin önüne koyduğunda ruhun geri çekilir. Sen içten içe tükenirken dışarıdan iyi bir ilişki görüntüsü devam eder. Ruhunun sustuğunu, hayal kuramaz hale geldiğinde, sebepsiz sıkıldığında, gelecekle ilgili heyecan duymadığında anlarsın. Çünkü iç ses yaşamın ritmidir. Susturulmuş bir kalp yalnızca başkasının egosuyla doldurulmuş bir boşluktur. Ama umut var. Melekler bu duruma müdahale edebilir. Eğer bu video karşına çıktıysa iç sesin yeniden uyanmak üzere olabilir. Kalbinde bir huzursuzluk varsa bu bir uyarıdır ve artık onu dinlemenin zamanı gelmiştir. İç sesini geri çağırmak için yalnız kal, dua et, kendinle vakit geçir. Başkasının değil, Yaradan'ın sesiyle yeniden bağ kur. Çünkü ruhunun suskunluğu artık son bulmalı. Melekler diyor ki, senin ışığın yeniden konuşmalı. İnsan sustuğunda, ruhu sessizliğe gömüldüğünde, iç sesi kaybolduğunda, işte o anlarda Yaradan devreye girer. Çünkü sen artık yardım isteyecek halde olmasan da kalbinin iç çekişini duyan bir merhamet vardır. Allah senin en zayıf anında bile seni gözetir ve seni oradan alır, yavaşça güvenli bir alana taşır. O kişi seni tüketirken sen farkında olmadan Yaradan'a dönmeye başladın. Belki bir dua ettin, belki sadece artık dayanamıyorum dedin. Ama Allah senin sesini işitti ve meleklerini senin için harekete geçirdi. O yüzden bir sabah uyandığında artık eskisi kadar üzgün olmadığını fark ettin. Belki de artık onunla görüşmek istemedin. Kalbin soğudu, içindeki bağ çözüldü. İşte bunlar ilahi müdahalenin belirtileridir.
Yaradan seni öyle bir andan aldı ki sen bile geriye dönüp baktığında şaşırıyorsun. Nasıl kurtuldum, nasıl uzaklaştım diyorsun. Çünkü o uzaklaşma senin gücün değil, onun merhametinin eseriydi. Ve işte bu yüzden sen bugün hala ayaktasın. Çünkü senin ruhun korundu. Melekler sana bu gerçeği fısıldıyor. Senin düşmediğini sandığın anlarda bile seni tutan bir el vardı. Sen her şeyi kaybettim sanırken Allah senin ışığını yeniden yakıyordu. Şimdi bu müdahalenin farkına varman, o korumayı şükürle kabul etmen gerekiyor. Unutma, sen bir tesadüf değilsin. Sen korunmuş, seçilmiş bir ruhsun ve artık geriye değil, o korunmanın ışığında ileriye bakmalısın. Çünkü o kişi seni yok etmeye çalıştı ama Allah seni yeniden var etti. Her ruhsal esaretin bir kopuş noktası vardır. Sessizce katlandığın, görmezden geldiğin, içinden gelen tüm sesleri bastırdığın o bağ bir gün dayanamaz hale gelir. İşte o an kırılma anıdır. Ve bu kırılma yalnızca acıdan değil, ilahi bir dokunuştan doğar. O kişiyle arandaki bağ zamanla seni kontrol eden bir zincire dönüşmüş olabilir. Belki onsuz yapamam diyordun. Belki onun sözleri kararlarını etkiliyordu. Ama bir gün içinden yükselen bir güç seni ona karşı duyarsızlaştırdı. Ne söylediyse etkilememeye başladı. Gözlerin ondan uzaklaştı. Kalbin artık onun için çarpmadı. Bu ani değişim bir koruma değildir sadece. Aynı zamanda ruhsal bir uyanıştır. Melekler o kişiden gelen frekansı kesmiş, kalbini kendi ışığına yeniden açmıştır. Belki bir tartışma yaşandı. Belki aniden yollarınız ayrıldı. İşte bu kopuşun başladığı andı. Kırılma anı seni paramparça etmedi. Aksine seni bir araya getirdi. Çünkü sen artık ne istediğini, neyi hak ettiğini ve neye izin vermeyeceğini biliyorsun. Bu bilgi birikimi o kişiden kopmanın sana kattığı en büyük armağandır. Kopuştan sonra gelen sessizlik bir boşluk değil, yeni bir alan oluşturur. Bu alan Yaradan'ın seni yeniden inşa edeceği alandır. Bu yüzden ağladıysan üzülme. Bu yüzden yalnız kaldıysan korkma. Çünkü bu yalnızlık ilahi yeniden doğuşun tam merkezidir. Unutma. Seni tutan değil, büyüten bağlar kutsaldır. Ve sen artık seni aşağı çeken o bağdan özgürsün. Melekler bu özgürlüğü kutluyor ve sana diyor ki, şimdi kendin olma zamanın geldi. Sen mücadele ettiğini sanırken aslında destekleniyordun. Her gece yalnız ağladığını düşündüğün anlarda bile seni saran bir enerji vardı. O enerji meleklerin sessiz desteğiydi. Onlar sen fark etmeden yanında oldular. Dualarını duydular, iç çekişini hissettiler, içindeki ışığın sönmemesi için gece gündüz çalıştılar. Melekler senin ayağa kalkmanı bir tesadüf olarak görmedi. Her sabah yeniden uyanabildiysen, her defasında yeniden denemeye gücün olduysa, bilin ki bu gücün kaynağı sadece senin içinden değil, o görünmeyen ilahi destekçilerden de geldi. Bazı tesadüfler, bazı karşılaşmalar, bazı sözler sana iyi geldiyse, Onlar sana bir işaret olarak gönderildi. Melekler senin yolculuğunu kolaylaştırmak için seninle aynı frekansta olan ruhları sana yaklaştırdı. O anlarda içinden geçen "biri beni duyuyor" hissi gerçekti. Ve şimdi o karanlıktan çıktıktan sonra melekler seni alkışlıyor. Sessizce ama büyük bir sevgiyle "başardın" diyorlar. Çünkü sen onların fısıltılarını duydun. Karanlığa teslim olmadın ve yeniden doğdun. Bu görünmeyen desteğin farkında olarak yaşamaya devam et. Artık biliyorsun, yalnız değilsin. Ne olursa olsun seni gören, seni duyan, seni kollayan ilahi bir sistem var ve bu sistem senin ışığını korumaya yeminli. Melekler şimdi sana fısıldıyor. İyiliği seçtiğin için, ışığı terk etmediğin için, özüne sadık kaldığın için kutluyoruz seni. Sen artık başka bir frekanstasın. Sana zarar veren o enerjiden, o karanlık kişiden uzaklaştıktan sonra etrafında yeni kapılar açılmaya başladı. Belki farkında bile olmadan yeni fırsatlar çıktı karşına. Yeni insanlar girdi hayatına. İşte bu, korunmanın ardından gelen ruhsal sıçramadır. Melekler yalnızca seni korumadı. Seni yeni bir enerji alanına da taşıdı. Bu alan daha huzurlu, daha berrak, daha güçlü bir alandır. Artık bu alanda İç sesin daha net, sezgilerin daha açık çalışır. Yani içindeki ilahi radar yeniden faaliyete geçti. Yeni enerji alanında artık seni aşağı çeken kişiler kalmaz. Çünkü frekansın değişti. Eski enerjiler yeni titreşimle uyumsuz hale geldi. Bu yüzden bazı arkadaşlıklar aniden koptu. Bazı insanlar sessizce hayatından çıktı. Bunlar kayıp değil, temizliktir. Bu yeni alanda yaratıcılığın artar. Ne yapman gerektiğini daha net hissedersin. Kararların daha doğru olur. Hataları daha erken fark edersin. Çünkü artık yalnız değilsin, yönlendiriliyorsun. Ve bu yönlendirme içsel değil, ilahidir. Yaradan'ın sana açtığı bu yeni kapılarda artık güvenle yürüyebilirsin. Geçmişin ağırlığını taşımıyorsun. Üzerine kapanan o kara gölge artık yok. Şimdi önünde ışık dolu bir yol var. Unutma. O kişi seni yok etmeye çalıştı ama Allah seni yükseltmeyi seçti ve şimdi yükseldiğin yerden baktığında kim olduğunu daha iyi görüyorsun. Melekler diyor ki, yeni enerjiye hoş geldin. Burası senin gerçek alanın. Artık başkasının gölgesinde değil, kendi ışığında yürüyorsun. Geçmişte seni susturan, yönlendiren, sınırlandıran her şeyi geride bıraktın. Artık hikayeni sen yazıyorsun ve bu hikayede sen kurban değil, kahramansın. O kişi seni yok etmek istedi çünkü içindeki ışığı gördü. Senin gücünü taşıyamadı. Ama şimdi senin ışığın o kadar net ki başkalarının ne düşündüğü seni sarsamıyor. Çünkü sen artık dış yönlendirmelerle değil, iç rehberliğinle yürüyorsun. Bu yeni hikayede cesaret var, özgürlük var, ilahi bağlılık var. Artık kendin için kararlar alıyorsun. Kendi duanı kendin ediyorsun. Kendi sesini duyuyorsun. Ve bu ses seni Yaradan'a daha çok yaklaştırıyor. Senin hikayen artık başkalarına değil, Yaradan'a dayanıyor. Ve bu bağ seni sarsılmaz bir şekilde ayakta tutuyor.
Her adımın daha bilinçli, her nefesin daha derin ve artık her seçim seni sen yapan özü ortaya çıkarıyor. Melekler bu değişimi alkışlıyor. Çünkü sen neden ben demek yerine bu bana ne öğretiyor dedin. Bu yüzden yükseldin. Bu yüzden artık senin adımların iz bırakıyor. Çünkü sen artık yürümüyorsun. Sen yön veriyorsun. Unutma, geçmişin karanlığı seni tarif etmez. O yalnızca seni güçlendirdi. Şimdi sen kendi ışığının rehberisin ve o ışık başka ruhlara da yol olacak kadar güçlü. Sen artık Allah'ın dokunduğu bir ruhsun. Yaradan seni karanlıktan çekip aydınlığa çıkardı. Ve bu yalnızca bir kurtuluş değil, ilahi bir yön tayiniydi. O kişi seni yok etmek istedi ama sen şimdi daha güçlüsün. Çünkü artık korunduğunu biliyorsun. Hayatında yeni bir kapı açıldı ve bu kapının arkasında sadece iyilik, sadece denge, sadece ışık var. Geçmişe dönmek yok artık çünkü senin hikayen orada bitmedi. Tam burada başladı. Melekler seni izliyor, yönlendiriyor, seni sana taşıyor. Kendini yalnız hissettiğin anlarda bile o ilahi enerji seni sarıyor. Duaların cevapsız kalmadı. Sadece zamanlama ilahiydi ve şimdi o zaman geldi. Artık yeni bir hayatın eşiğindesin. Bu eşiği geçerken kalbini açık tut. Çünkü ışığı görebilmek için önce gözlerini, sonra ruhunu arındırman gerekir ve sen bunu yaptın. Şimdi ise kalbin huzurla dolu. Çünkü korunan bir ruh artık korkmaz. Unutma, sen geri dönmeyeceksin. Çünkü karanlığı tattın ama içinde kaldığın yer şimdi ışığın merkezi. Allah seni yok olmaktan değil, kendine dönmekten alıkoymadı. Tam tersine senin için her şey yeni başlıyor ve melekler şimdi fısıldıyor. Güvendesin. Artık yürüdüğün yol yalnızca senin ve biz yanındayız. Sevgili ruh, bu video bir tesadüfle karşına çıkmadı. Meleklerin, Yaradan'ın seni fısıltılarla uyandırdığı bir yolculuğun içindeydin. Ve bu yolculuğun sonuna değil, yeni bir başlangıcın eşiğine geldin. Sana zarar veren, enerjini sömüren, ışığını karartan her şey geride kaldı. Sen fark ettin, kabul ettin, bıraktın ve korundun. Artık eskisi gibi bir hayat değil, farkındalıkla, sezgiyle ve ilahi bağla yoğrulmuş yeni bir gerçekliğin içindesin. Meleklerin mesajı netti. O kişi seni yok etmek istedi ama Allah seni korudu. Ve şimdi sen bu korumanın içinde bir yol açtın. Bu yol sadece sana ait ve bu yolun sonunda başkalarına da ışık olacaksın. Unutma, seni seven bir ilahi düzen var. Sana göz kulak olan, seninle ağlayan, seninle yükselen bir sistemin içindesin ve bu sistem senin yeniden doğuşunu alkışlıyor. Şimdi derin bir nefes al ve kalbine fısılda. Ben karanlıktan geçtim ama ışığı seçtim ve artık kendi yolumda Allah'ın koruması altındayım.